Şimdi <clears throat> geldik, irademiz, ihtiyarımız yok. Giderken de öyle gideceğiz dedik. Asıl olan nedir? Geçen hafta ne dedik? Doğuşta buraya gelirken bu aleme, bütün alemi insaniyet yüklü gelir, yüklü. Hepimiz yüklüyüz. Ve bahsetmeye çalıştığımız nedir? Ahlak. Hangi ahlak? AHLAK-I MUHAMMEDİ. Nedir o? Ahlakullah'tır. Sıfat-ı Muhammedi. O nedir? Sıfatullah'tır. Yoksa evimizde aldığımız çocuğumuzu karşımıza, bak oğlum filan adamı görünce elini öp, filan kişiyi gördün mü ayağa kalk, ellerini bağla, nasılsınız diye sordukları zaman iyiyim ya deme. Teşekkür ederim efendim, sizler de nasılsınız de. Bu ahlak değildir. Bu terbiyedir, terbiye. Terbiye başka, ahlak başka. Bu dünya yüzünde geçer. Burada geçer, burada biter o. Nezaket kaidesi. Ne ayıp olmasın. Beşer öyle bir tuhaftır ha. Birbirine karşı ayıp olmasın diye türlü boyaya girer. Allah ve Resulüne karşı ne olursa olsun. Nasıl bir şey demiyor ki o? Onu hiç düşünmez. Beşer öyledir. Birbirini burnundan kıl aldırmaz. Aman efendim rica ederim, estağfurullah. Bir şey, siz buyurun. 1,5 saat durur o kapının önünde. Ne o girer ne öteki girer, o kapı da açık öyle durur. Bunlar hepsi var ya fiyaka fiyaka. Basıver biraz nasırına da bak. Bir kere o adam, şey açık söyleyeceğiz dedik ya baştan. O adama otur. Bir kere karşısına. Bana bak, geçiyor musun geçmiyor musun? Deyiver bir kere de bak nasıl olur. Bitiver. Kime söylüyorsun böyle? Ne oldu nezaket? Bitti. Bitti. Onun için ahlakullah, AHLAK-I MUHAMMEDİ diye yırtınmamızın sebebi bu. Bütün büyüklerimizin yırtınmasının da sebebi bu. Bugün buna sadece Müslüman camia değil, tekmil kainatta ne kadar insan varsa hepsi muhtaç. Ahlak-ı Muhammediye muhtaç. Allah cümlemize o ahlak-ı Muhammedi'yi ilk evvela öyle başlayacak inşallah. Taklitten başlayacağız da tahkika ulaşmayı nasip eylesin.
Amin.
Ahlak adama ne öğretir? Ne öğretir ahlak adama? Ben size söyleyeyim ne öğretir. Bu dünyaya geliş ve gidişteki gayeyi öğretir. Niçin geldik buraya? Onu öğretir ahlak. Hatta ahlak ne der bilir misin? Der ki bak yüklü geldin bu dünyaya. Bu kainata yüklü geldin insanoğlu. Bu yükünü musalla taşına kadar taşıyıp durma. Musalla taşına varmadan evvel bir yere yükle de rahat et der. Huzura kavuş. Huzura kavuş, benim huzuruma da elini kolunu sallaya sallaya gel. Sıkılıp büzülme. Kalbini kas katı yapma. Sen Muhammedisin.
Muhammedisin sen. Huzur içinde olman lazım senin. Nasıl olacağım ya Rabbi? Muhammed'ime benze, huzuru ben vereceğim sana. Muhammed'ime benzemeye çalış. Onun ahlakı. Hep dön dolaş oraya gelir. Dön dolaş nereye gidersen git oraya geleceksin. Başka hiçbir yere gelemezsin. Allah huzuruna varmaklık kolay iş değil. Allah Resulü huzuruna varmaklık da kolay iş değildir. Bedenen gider, ayrı mesele. Bedenen hepimiz öyle gittik, Allah nasip etti, götürüldük. Pekala, ya ruhen ya mana itibariyle neredeydin? Şimdi bir misal vereyim müsaade varsa. Söyleyeyim mi?
Söyleyeyim, buyurun.